Merhaba. Füsun teyzenin doktoru.
Ben oğluyum. Nedir annemin durumu? Niye bayılmış?
Yüksek tansiyon, geçmiş olsun. Çıkarabilirsiniz, kendisine de söyledim. Sıkıntı yaşatmayın annenize. Rahat olsun, yorulmasın. İlgilenin onunla. Eğer tansiyonu bir kez daha bu şiddette yükselecek olursa kalıcı hasara sebebiyet verebilir.
Kalıcı hasar derken ne demek istediniz?
Beyin kanaması, felç, 20'leri aşan tansiyon şakaya gelmez. Geçmiş olsun.
Bak duydun doktoru. Stres sıkıntı yok diyor. Yine gidecek misin o adamın yanına? Bildiğini okuyacak mısın Sarp?
Anne.
Doktor gidebilirsin dedi.
İlaçları ne yaptınız Eylem?
Reçete ben de halledeceğim.
İlaç mı verdi?
Hı hı.